Öncelikle tüm İslam aleminin Kurban Bayramı mübarek olsun. Her yıl yaklaşık binlerce kişi acil servislere kesici delici yaralanmalar sebebiyle başvurmakta. Özellikle Kurban Bayramı'nda bu oran oldukça yüksek oranlara çıkmakta. Maalesef ülkemizde de yıllardan beri süregelen geleneksel hayvan kesme yöntemlerine bağlı olarak bu oranların yüksek seyrettiğini görmekteyiz. Genellikle babadan öğrenilen yöntemler, özellikle koruyucu ekipman kullanılmaması, işin ehli olan kişilere bu işin verilmemesi, profesyonel kasaplar tarafından bu işin yapılmaması sebebiyle her yıl olduğu gibi bu yılda yüksek oranda kesi beklenmekte. Bizim isteğimiz insanlardan koruyucu ekipman kullanmaları, işi ehli olan insanlara bu işi vermeleridir. Profesyonel kasaplarla anlaşmalarıdır. Acil servislerde dediğim gibi her yıl binlerce kişi kesici nedenlerle, yaralanma nedeniyle Kurban Bayramı'nda başvurmakta. Özellikle herhangi bir kesi olduğunda kesinin büyük ya da küçük oluşuna bakılmaksızın acil servise başvurmak önemlidir. Acil servise her türlü kesi gelmekte ve insanlardan ricamız her türlü kesi olduğunda mutlaka acil servise başvurmaları. Çünkü kesinin büyüklüğüne küçüklüğüne bakılmaksızın enfeksiyon olup olamayacağı, dikilip dikilemeyeceği, kapatılıp kapatılmayacağı, tetanoz aşısının yapılıp yapılmayacağı gibi bir sürü neden var. Bu nedenlerin önlenebilmesi için, bu nedenlerin tedavi edilebilmesi için mutlaka yaranın görülmesi lazım. Özellikle bizim halkımızda geleneksel olarak bazı yara yeri kapatma yöntemleri var. İşte kimi diş macunu sürmekte, kimi tütün basmakta, kimi sıcak basmakta. Tabii ki bunlar genellikle yanlış yöntemler ya da işte kesilen kolun yukarısından bir yerden turnike benzeri bir iple bağlayıp gelmekte. Bunlar oldukça riskli yöntemler. Hem tedaviyi sağlamadığı gibi hem de tedavinin daha sonra uzamasına, enfeksiyon binmesine ya da işte hasarın artması gibi nedenlere yol açmakta. Bizim korktuğumuz elimiz genellikle kurban bayramlarında en sık kesilen yer elimizdir. Elimiz çok fazla kanlanan, içinde tendonları olan bir yapıdır. Bu nedenle bu kesilerde ilk korktuğumuz şey kanamadır. İstediğimiz, beklentimiz büyük ve kalın bir bezle kanayan yere sağlam bir baskı uygulanılmasıdır. Baskı kesilmeksizin devam ettirilerek yara yerine bu baskının acil servise gelene kadar baskı uygulanması Oldukça önemlidir. Acil serviste de bu yaranın dikilip dikilmeyeceği, tendon hasarı olup olmayacağı, tetanozunun yapılıp yapılmayacağı gibi nedenler değerlendirilip ve tedavisi edilecektir. Bir diğer önemli dikkat çekmek istediğimiz husus ise uzuv kaybı. Çeşitli nedenlerden dolayı bu Kurban Bayramı'nda, diğer bayramlarda da olduğu gibi uzuv kayıpları olabilmekte. Parmağımızın bir kısmı, hatta elimiz kesilmekte ve kopabilme gibi durumlar oluşmakta. Genelde halk arasında yanlış bilinen şey işte kopan uzvun, parçanın bir ıslak bir şeye neydi, kavanozun suyun içine falan konularak getirmesi gibi yanlış yöntemler var. Biz böyle bir şey istemiyoruz. İstediğimiz şey kopan uzvun, parçanın bir naylon poşete konması, soğuk su aküsüyle birlikte ya da soğuk olan herhangi bir derin dondurucudan çıkarılan soğuk uygulama yapılacak herhangi bir şeyle acil servise o parçanın getirilmesi yeterli olacaktır.